Oğulcan, oğlum sen biraz abartmamış mısın sanki? yirmi metrelik hortumu ne yapacağız oğlum biz?
Yağmurun altında romantik bir sahne hayal ediyorum da.
Yönetmen sandalyesi mi?
Bu, bunu tartışmayacağız herhalde. Bir yönetmen yönetmen sandalyesi olmadan çıplak sayılır. Yapım asistanı nerede? Aybike gelir misin?
Ne oldu?
Ee, tatlım yapımcımıza bir tane liste verdim. Onların acilen alınması gerekiyor. Ee, alışverişe beraber gidersin değil mi?
Gideriz.
Bakalım birbirimizi boğmadan kaç tanesini alabileceğiz Aybike. E hadi gidelim.
Evet başlıyoruz. Esas kayıttan önce ben prova almak istiyorum. Kameraman. Oyuncular.
Geldik Oğulcan, geldik.
Geç bu tarafa. Şimdi Süsen'cim başta anlattığım gibi. Sen ka- ha kapı yok değil mi? Ee, sen şuradan şöyle yürüyorsun ama hızlı hızlı, telaşlı aynı zamanda. Heh. Ömerciğim hayatım sen de tam şuradan yürüyorsun. Sanki bütün dünyanın yükü sırtındaymış gibi hissederek tabii bunu. Ee, başını önde kederle yürüyorsun.
Bari burada gamsız biri olsaydım ya.
Olmaz. Ee, Ömer sen ne yapıyorsun biliyor musun? Tam böyle yürürken hızlı adımlarla tam ikiniz de böyle farklı farklı yerlerden böyle gelip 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 tabii birbirinize hiçbir şekilde bakmadan yapabilirsiniz umarım. Ee, tam şurada pat çarpışıyorsunuz. Tamam mı? Ömerciğim sen böyle tabii kızın eşyaları böyle savruluyor yerlere, kalemleri, kitapları derken hafif bir şekilde eğiliyorsun yere, çömeliyorsun derken sen de tabii Süsücüğüm eğilirken pat! Ne oldu?
Ne oldu?
Aşk sizi tam kalbinizden vurdu çocuklar. Sesçi! Berk gelir misin? Şu müzik hocasının sana verdiği antik kuntik şeyler var ya, acayip şeyler. Onları Asiye'ye doğru atakar mısın lütfen?
Ne o antik kuntik acayip şey istemiyorum ben.
Yaka mikrofonu bu Asiye.
Ha.
Korkulacak bir şey yok. Konuya hakimim ben. Hoca anlattı kırk saat.
Evet, prova alıyoruz. Oyuncular yerine, kameraman sen de yerine. Ee, Asiyeciğim, Doruk'cum. Ee, sizi bu provada görmeme gerek yok. O yüzden siz karavana... Tüh ya, karavan da yok ya. Keşke onu da listeye ekleseydik. Neyse. Ee, o zaman siz şey yapın. Çay için bizden olsun. Tamam. Evet, başlıyoruz. Üç, iki, bir, kayıt. Süsen'cim daha havalı, daha havalı. Ömer'cim sen de başı... Bana bakma, kıza bak.
Herkes yere. Sen de. Evet. Toplayın onları. Birbirinize bakın. Evet, hissediyorum. Hissediyorum. Bunlar da dünden razıymış aşk aşk yapmaya. Evet. Çok güzel oldu ya. Kestik. Çok güzel oldu. Sana bir şey diyeyim mi? Harika şeyler
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla.